Kanalımın değerli izleyicileri, hoş geldiniz. Bugün sizlerle sevilen oyuncular Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan gelen muhteşem görüntüleri, özel paylaşımları sunacağız. Herkesin severek, beğenerek izlediği oyuncularımız Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın kendi hesaplarında yaptıkları muhteşem paylaşımları herkes tarafından sevilerek ve beğenerek izleniyor. Büyük izleyici kitlesine sahip olan oyuncularımız, seyirciyi ekran başına kitlemeyi başaran oyuncularımız Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın oynadıkları Emanet dizisi herkes tarafından çok seviliyor. Ayrıca sevilmeyin yanı sıra herkes diziyi büyük bir merakla izliyordu. Dizinin son bölümlerinde sezon finaline yakınlaştıkça diziye veda eden Sıla Türkoğlu diziden aniden ayrılma kararı almasıyla herkesi çok şaşırttı. Sevilen oyuncunun yeni diziye başlaması haberi de dikkatlerden kaçmadı. Oyunculuğun yanı sıra şarkıcılığıyla da büyük bir ilgi gören Halil İbrahim Ceyhan'ın şarkıcılık kariyerinde de büyük bir adımlarla ilerlemeyi başarıyor. Şarkıcılıkta da büyük bir izleyici kitlesine sahip olan Halil İbrahim Ceyhan'ın Sıla Türkoğlu için yaptığı single'ı herkes tarafından çok beğenildi. Değerli izleyicilerimiz, bu konular hakkında bir sonraki videomuzda daha açıklayıcı konuşacağız. Videomuzu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve bizlere destek için kanalımıza abone olup değerli düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.